Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ali Canca kanalından merhabalar. Kuşumuz 45 dakikadır uçuyor, bekliyoruz ama bu ikinci kaydım artık. Bakalım, kuşumuz yoruldu artık, gelecek. İnşallah güzel bir çekim olur. Ezanlar da okunuyor. Kuşumuz geliyor. Çatıya çıktık daha iyi çekim yapabilmek için. Garaj çatısındayız. Bu da Suriye kuşumuz. Kuşu bakıcı olarak kullanıyoruz. Normalde değerli bir kuş ama işte bizim kalemimiz olmadığı için çıkmış gelmiş bir ara. Gittim çok attım geldim. Çıkıp geliyordu kuş. Ondan sonra bakıcı yaptık kuşu. Kuşumuz dolanıyor ama bir türlü oyuna giremedi ya. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kuşumuz dolanıyor, yoruldu artık. Kuşumuz geldi. Ama ne hikmetse yapmadı. <laughs> Daha ilk defa giriyor. 50 dakikadır. Evet, kuşumuz yoruldu. Artık dama gelmeye başladı. Daha ilk girişimi. Bakalım bakalım. Şıkırdat oğlum. Evet arkadaşlar, kuşumuz iyice yoruldu. Video çekimine devam ediyoruz.
Evet, kuşumuz geliyor ama yapmıyor. <laughs> Vallahi böyle kaldım. Asmanın oradayım. Aynen böyle bak. Burası asmalık yeri. Bunlar da yeni bu senenin yavruları. Yeni eşe girdiler. Birbirlerini kapattık. İnşallah güzel yavrular alacağımızı düşünüyoruz bu soyları belli. Kuşumuz uçuyor. Soyları bir 30 seneye dayanıyor yani. Bilindik kuşlar. Kuşumuz burada oyuna girmedi. Bu da limonlumuz Suriye kuşu. <laughs> Bakıcı olarak besliyorum kuşu. Altına yumurta sürüyoruz. Evet, kuş yanlış yerde girdi ya. Yoruldu iyice. 6-7 gündür uçmuyor. Evet, kuşumuz geliyor bakalım. Yalnız oyunları biraz gevşek çıkardı. Pek beğenmedim yani ama yoruldu herhalde. Birazcık da antrenman meselesi, imkan meselesi. Yani zamanımız olmadığı için. Ama Mart'ta biraz daha gündüzler uzayacağı zaman o zaman biraz daha antrenmanı daha fazla vereceğiz. Tam da yavru uçurma zamanı olacak bizim için. Hani eke kuş uçurmayacağız. Yavruya yükleneceğiz. Yeni yeni yavruları uçurmaya çalışacağız yani. Onlardan verim almaya çalışacağız. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Uçacak 3-4 kuş var. Şurada bir kara yavrumuz var. Gerçi artık anaç oldular da daha yeni anaç oldular. Muhluf diyelim biz bunlara. Daha yeni kusmuklaşıyorlar. Bunlar herhalde yumurtadan sonra uçuracağız.
Zamanımız olmadığı için uçuramadık bunları. Tabi biraz zor olacak ama şimdi mukluf kuşu uçurmak biraz daha zor. Yani hem zor hem de geç patlar. Ama cızık yavru uçurduğun zaman hemen yavru hemen oyunu açması daha kolaylaşır. Nefesi daha iyi açar. Mesela mukluftan sonra uçurduğun eke kuş hiç uçmamış eke kuşu uçurduğun zaman mesela normalde 6-7 tokatlık 25-30 metre gidecekse normalde kuşta 15'e düşürüyor kuş. 3-4 tokat çıkıp kaçıp gidiyor yani. Ama yavruyken uçurduğun zaman kuş biraz daha iştahlı olur. Daha iyi kendini tartar. O kuş daha iyi olur. Yavruda uçurulan kuş iyi oluyor yani. Ben bunu kendimde birkaç sefer gördüm yani. Aynı ırk kuş ekeden sonra uçurduğumuz zaman, ekeden sonra oyunu açtığı zaman mesafe tokadı az oluyor yani. Ama yavruyken uçurduğumuz zaman hem mesafe hem de taklası çok oluyor yani. Bol tokat özelliği oluyor yani. Hayvan da isteneni veriyor yani. Kuşumuz iyice yoruldu. Geliyor ama hiç yapacak gibi de değil. <laughs> Oğlu da karşı tarafa kondu ileride. Şöyle baktığın zaman ileride. Yerimiz sıkıntılı ama olsun, yine de kuş uçurmaya çalışıyoruz yani. İlk önce kuşları cama alıştırıyoruz. Camda birkaç sefer indirip kaldırıyoruz. Asmaya kaldırıyoruz. Sonra çatıya indiriyoruz yani. Yavrularımız pratik aslında da uçuramıyoruz yani, zamanımız yok. Boşuna dememişler zaman, mekan, imkan. Kuşumuz iyice yoruldu. Bizden de ürküyor çünkü biz çatıdayız. Neyse şimdiye kadar inmişti yani. Yaklaşık 1,5 saat bu oldu yani uçalı. Ve ben 1,5 saatte 8 dakikasını çektim yani.
Hani gerçekten de videoyu yakalamak zor yani. Kolay gibi gözükse de zor. Kuşumuz yavaş yavaş geliyor bakalım. Yoruldu çünkü. Pek iyi oyunlar çıkaracağını zannetmiyorum yani. Maşallah maşallah. Evet, bu biraz iyiydi. Bu kuşun daha iyi oyunlarını gördük. Suratını sert olarak gevşemeye başlamış yani. Yorulunca vasat yani, yine de gözümde vasat yani. Evet, kuşumuz geliyor. Geldi ama artık yoruldu yani. Kaldır oğlum. Evet, kuşumuz geliyor bakalım. Kaçtı. Ama gelecek. Yoruldu çünkü. 1,5 saat oldu vallahi. Evet, oğlu da kalktı. Biraz sarmış. Daha yeni uçuruyoruz. Tülekten sonra. Bu da oğlu. Karşı damdan kalktı. Yeter ki ayakları yerden bir kesilsin, uçuşa geçerler yani. Aman birleşme. Bunlar bir birleşirlerse zaten kuş yoruldu. Geldi bakalım. Atacak ama atamadı. Babalı oğullu uçmaya başladılar. Ondan biraz daha sıkıntı başladı yani. Çok uçmaya başladılar yani. İki kuş yan yana geldi mi birbirlerinden şey alırlar yani.
Oğlu da 6 aydır daha ilk defa uçuyor. Çünkü kaldırmamız lazım. Hamlığını almamız gerekiyor. Etrafımız da kuşçu dolu yani. Burada Konya dedin mi kuş. Kuşumuz burada. Baba yoruldu işte. Baba yorgun. Vallahi dönemedim. Öbür kuşçuların da kuşları uçuyor. Sadece bizim sokakta 4 tane kuşçu var. Mahallemizde herhalde yaklaşık 20 tane kuşçumuz var yani. Bunların 15 tanesini tanıyoruz yani. Yan yana 3 kuşçu var. <laughs> Bizim bile burada abim de yukarıda besler, ben aşağıda besliyorum yani. Bunun avantajı daha iyi. Komşunun kuşları uçuyor. Da bilinçsiz uçuruyor. Gerçi Avrupa'dan geldi, kuşçuluğa başladı. Kuştan pek anlamıyor ama işte yavaş yavaş öğrenecek o da. Kuşumuz geldi. Artık in artık. İnecek. Yoruldu çünkü. Evet. İn oğlum, in oğlum. Evet, kuşumuz yoruldu çünkü. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Aşağıya ineyim. Orada biraz devam edelim. Oğlu da uçuyor bak. Oğlu kırlangıç gibi uçar. Normalde bu kuşu göremeyiz biz. Ham olduğu için yoruldu. Kuşumuz ham. Oğlu da antrenmanı verdik mi kuşa? O